Merhaba arkadaşlar, konumuz dolaşım sistemi. Şimdi dolaşım sistemi dediğimiz zaman biz burada kan dolaşımından ve lenf dolaşımından söz edeceğiz. Şimdi öncelikle kan dolaşımını anlatalım. Kan dolaşımının genel olarak görevlerinden bahsedelim. Ne yapar kan dolaşımı? Kan dolaşımı bir kere arkadaşlar taşıma görevi yapar. Kan taşıma görevi yapar. Kan ne taşır? Kan besin taşır, kan su taşır, üre taşır, vitaminleri, mineralleri taşır, atık maddeleri, metabolizma atıklarını taşır, solunum gazları dediğim oksijen, karbondioksit gibi gazları taşır, hormonları taşır şeklinde söylüyorum. Bunlara daha eklemeler yapabilirim. Kanın bir taşıma görevi olduğunu unutmuyorum. Kan dolaşımı aynı zamanda vücudumuzda pH gibi, sıcaklık gibi, su dengesi gibi dengeleri düzenliyor. Biz bütün bu iç dengeye ne diyorduk? Homeostazi diyorduk. Homeostazi için dolaşım önemlidir diyoruz. Ve kan dolaşımı aynı zamanda bağışıklıkla ilgili vücuduma giren tanımadığım mikroorganizmalarla savaşıyor. Yani bağışıklık görevi vardır diyoruz. Biz kan dolaşımında neleri anlatacağız? Önce kalpten söz edeceğiz. Arkasından kan doku, kan dokunun yapısından söz edeceğiz ve sonra da damarları konuşacağız. Yani ilk olarak kalpten bahsetmeye başlıyoruz.